Herkese merhaba. Bugün insanlık tarihinin en inatçı sorunlarından birine, barınmaya odaklanıyoruz.
Hem de nasıl bir sorun.
Aynen öyle. Ama bunu bildiğimiz piyasa kurallarıyla değil, tarihin en cüretkar deneylerinden birinin Sovyetler Birliği'nin gözünden yapacağız.
Hı hı.
Elimizdeki kaynaklar bir evin alınıp satılan bir mal olmaktan çıkıp tıpkı nefes almak gibi temel bir hak olarak görüldüğü bir sistemi anlatıyor. Peki kâr amacı gütmeden yüz milyonlarca insanı ev sahibi yapma hedefiyle yola çıkan bu devasa toplumsal proje nasıl işledi? Gelin bu inanılmaz hikayenin derinliklerine birlikte inelim. Ama başlamadan hemen önce bu tür derinlemesine içerikleri desteklemek için lütfen videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli.
Burada asıl büyüleyici olan şey bir toplumun en temel ekonomik felsefesinin en sonunda gelip oturduğun apartman dairesinin duvarlarını, mutfağının büyüklüğünü ve ödediğin kirayı nasıl belirlediğini görmek.
Evet.
Sovyet deneyi bu ilişkinin bilinçli bir şekilde adeta bir laboratuvarda yeniden tasarlanmaya çalışıldığı tarihteki en kapsamlı örnek.
Pekala. O zaman bu laboratuvarın kapısını aralayıp en başa gidelim. 1917 devrimi. Kaynaklara göre ilk ve en dramatik adımlardan biri, zenginlerin, aristokratların lüks malikanelerine el konulması.
Evet.
Şimdi dışarıdan bakınca bu basit bir gasp gibi görünebilir. Ama sanırım meselenin bundan daha derin bir boyutu vardı, değil mi?
Kesinlikle bu sadece mülk transferi değildi, mülkiyetin anlamını kökten değiştiren bir hamleydi. Amaç, konutun değişim değerini,
Yani piyasa değerini, aynen, yani piyasada ne kadar para ettiği, ne kadar kar getirdiği fikrini tamamen ortadan kaldırıp yerine tek bir şeyi koymaktı. Kullanım değeri. Yani tek işlevi barınma olan ev.
tam olarak bu. Bir evin tek bir işlevi vardır, o da insanların barınma ihtiyacını karşılamak. O güne dek bodrum katlarında, sağlıksız koğuşlarda yaşayan işçi ailelerinin, dün çarın subaylarının yaşadığı süslü püslü dairelere yerleştirilmesi, bu sanki toplumsal piramidi tutup baş aşağı çevirmek gibi bir şeydi.
Çok çarpıcı bir görüntü gerçekten.
Dün Bodrum'da yaşayanlar bugün evin yeni sakini olmuştu.
Bu durumda bizi adını sıkça duyduğumuz o meşhur komunalka, yani komünal daireler deneyimine getiriyor. Yani tamam, malikanelere el konuldu ama her işçi ailesine bir malikane verilemezdi. Bu devasa apartmanlarda hayat nasıl organize edildi?
İşte bu işin en ilginç ve en çelişkili kısmı, devrimin ilk yıllarında sıfırdan bina yapacak ne teknoloji ne de kaynak vardı.
Çözüm olarak mevcut büyük burjuva daireleri bölümlere ayrıldı.
Nasıl yani?
6-7 odalı büyük bir dairenin her bir odasına bir aile yerleştiriliyor ama mutfak, banyo ve uzun koridorlar herkesin ortak kullanımında.
Bir saniye, yani tek bir mutfağı ve banyoyu hiç tanımadığınız 4-5 aileyle paylaştığınızı mı söylüyorsunuz? Bu kulağa tam bir kaos tarifi gibi geliyor. Günlük hayat nasıl işliyordu?
Tam olarak öyle. Bu sadece bir barınma çözümü değil de aynı zamanda zorunlu bir sosyal deneydi. Başkasının pişirdiği lahana çorbasının kokusu her zaman havadaydı, banyoyu kullanmak için sıraya girmeniz gerekiyordu.
Mahremiyet diye bir şey kalmamış o zaman.
Neredeyse yok olmuştu. Farklı alışkanlıklara, farklı hayat görüşlerine sahip insanlar 24 saat aynı çatı altında yaşamak zorundaydı. Bu durum elbette kendi içinde ciddi sürtüşmeleri, kavgaları barındırıyordu.
Tahmin edebiliyorum.
Ama aynı zamanda insanları birbirleriyle konuşmaya, uzlaşmaya, ortak kurallar koymaya iten kolektif bir yaşam bilinci yaratma potansiyeli de taşıyan bir deneydi.
Anladım, yani bir yandan inanılmaz bir sosyal eşitlik hamlesi, diğer yandan gündelik hayatın içinde muazzam bir zorluk. Peki bu geçici bir çözüm müydü? Çünkü bir noktada bu sistemin tıkanması kaçınılmaz.
Aynen öyle. Ve o tıkanma noktası 1930'lardaki devasa sanayileşme hamlesiyle geldi. Artık sadece mevcut binaları paylaşmak yetmiyordu.
Hı hı.
Bu, ekonominin hayatın diğer alanlarını nasıl şekillendirdiğinin kusursuz bir örneği. Sıfırdan devasa fabrikalar kuruluyor ve bu fabrikalarda çalışmak için milyonlarca insan kırsal kesimden şehirlere akın ediyordu.
Yeni bir iş gücü ordusu.
Evet, bu yeni ekonomik motor, yani fabrikalar, kendisini çalıştıracak işçiler için yepyeni barınma çözümü dayatıyordu.
Kaynaklarda Magnitogorsk diye bir örnek var. Ural Dağları'nın ortasında, kelimenin tam anlamıyla bozkırın ortasına sıfırdan kurulmuş dev bir çelik şehri. Bu, sosyalist şehirlerin o dönemin diğer şehirlerinden farkı neydi? Planlama mantığı nasıldı?
Temel fark şuydu. Bu şehirler arsadan en yüksek kârı elde etmek için değil, tamamen orada yaşayacak işçilerin hayatını kolaylaştırmak için planlandı. Yani insan odaklı bir planlama.
Kesinlikle. Mesela fabrika ile konutlar arasındaki mesafe, işçinin yolda en az zamanı harcayacağı şekilde ayarlandı. Okullar, kreşler, ortak yemekhaneler ve kültür merkezleri mahallelerin tam kalbine yerleştirildi. Aslında çok mantıklı. Burada çok devrimci bir fikir vardı. Ev içi emeği, yani özellikle kadının üzerindeki yemek yapma, çocuk bakma gibi yükleri toplumsallaştırmak. Bu çok ilginç bir nokta.
Yani kadın mutfağa hapsolmak yerine çocuğunu güvenle kreşe bırakıp akşam yemeğini ortak yemekhanede yiyip bir tiyatro oyununa gidebilmeliydi. Amaç mekanını kullanarak bireyi, özellikle de kadını özgürleştirmekti.
Bu gerçekten de bir şehri tasarlarken çok farklı bir öncelik sıralaması. Ama kaynaklar bu idealin her zaman gerçekleşmediğini de söylüyor. Özellikle ağır sanayiye yapılan devasa yatırımlar yüzünden konut inşaatları bazen geri planda kalmış.
Evet, bu sistemin ilk büyük çelişkisiydi. Ülkenin sanayileşmesi her şeyden önemliydi. Bu yüzden bazen planlarda olan konut blokları yerine yeni bir yüksek fırın inşa etmeye karar verilebiliyordu.
Anlıyorum, öncelik üretimdi.
Aynen. Bu da şehirlerde ciddi bir konut açığı ve sıkışıklık yaratıyordu. Sorun çözülmemiş, sadece şekil değiştirmişti. Ve sonra her şeyi değiştiren o büyük felaket yaşanıyor. İkinci Dünya Savaşı. Ülkenin batısı tamamen yerle bir olmuş. Milyonlarca insan evsiz kalmış. Konut krizi artık bir sorun olmaktan çıkıp ulusal bir felakete dönüşmüş durumda. Sistem bu devasa yıkıma nasıl bir cevap verdi? İşte burası hikayenin zirve noktası. Durum o kadar vahimdi ki eski yöntemlerle, yani tuğlaları tek tek örerek bu sorunu çözmek 100 yıl sürerdi.
Mümkün değil yani.
Değil. Çaresizlik radikal bir çözüm doğurdu. Madem arabaları, traktörleri montaj hattında seri üretebiliyoruz, neden apartmanları da fabrikada üretmeyelim? Fikir buydu.
Apartman üretmek.
Evet. Geleneksel usta emeğine dayalı inşaat yöntemleri terk edildi ve tamamen endüstriyel prefabrikasyon yöntemine geçildi.
Ve böylece o meşhur Kruşçevkalar ortaya çıktı. O hep filmlerde gördüğümüz birbirinin aynı, gri, beş katlı, kutu gibi binalar. Estetik olarak pek de bir şey vaat etmiyorlar sanki.
Hiçbir şey vaat etmiyorlar. O dönemde estetik bir burjuva süsü olarak görülüyordu. Öncelik tamamen işlevsellikti. Tavanları alçaktı, odaları küçüktü, hiçbir süsleme yoktu.
Ama
Aması ne? Yaptıkları şey devrim niteliğindeydi. Bu estetikten yoksun kutular, 10 milyonlarca insanı o sıkışık mahremiyetin olmadığı komünal dairelerden kurtarıp onlara kendilerine ait özel bir mutfağı ve banyosu olan daireler verdi.
Vay canına!
Sıradan bir işçi ailesi için bu, yaşam kalitesinde hayal bile edilemeyecek bir sıçramaydı.
Bu analizler ilginizi çekiyorsa ve bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsanız, Kızıl Algoritma kanalına abone olup videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Gerçekten bu destekler sayesinde bu içerikleri üretebiliyoruz.
Yani aslında o sevimsiz görünen binalar milyonlarca insan için özel hayatın ve modern konforun başlangıcı oldu. Peki bu kadar çok binayı bu kadar hızlı nasıl inşa edebildiler?
Sistem tam bir montaj hattı gibi işliyordu. Devasa fabrikalarda duvar panelleri, zeminler, merdivenler seri üretiliyordu.
Her şey hazır yani.
Aynen. Sonra bu beton paneller tırlarla şantiyeye taşınıyor ve bir vinç ardında adeta dev bir Lego seti gibi birleştiriliyordu. Bu inşaat süresini aylar değil haftalar mertebesine indiriyordu.
İnanılmaz.
Ama en can alıcı nokta bu değildi. En önemlisi bu evlerin kirası ortalama bir işçi maaşının sadece %3 ila %5'i gibi sembolik bir rakamdı.
%3 mü? Bu inanılmaz bir oran. Yani konut bir yatırım aracı, bir kar kapısı değil, devletin vatandaşına sunduğu elektrik ve su gibi temel bir altyapı hizmeti olarak görülüyordu.
Tam olarak bu. Konut, piyasanın acımasız kurallarının tamamen dışına çıkarılmıştı.
Peki madem evler parayla satılmıyordu, bu milyonlarca daire kime nasıl dağıtılıyordu? Sistemin adil işlediğinden nasıl emin oluyorlardı?
Bu sistemin kalbiydi ve konut sırası denilen bir mekanizmayla işliyordu. Dağıtım paraya göre değil, ihtiyaca göre yapılıyordu.
Neye göre yani ihtiyaç?
Kriterler arasında ailenin büyüklüğü, mevcut yaşam koşullarının kötülüğü, kişinin meslekteki kıdemi gibi faktörler vardı. Örneğin yeni evlenen bir çift daha geniş bir ev için hemen sıraya yazılırdı. Çocuğunuz olduğunda sıradaki yeriniz öne çıkardı.
Yani teoride parası olanın değil, ihtiyacı olanın ev sahibi olduğu bir sistem. Kulağa çok adil geliyor ama insan doğası gereği bu kadar merkeziyetçi bir sistemin suistimale açık olduğunu düşünürüm. Bürokrasinin, kayırmacılığın önüne geçilebildi mi?
İşte bu, teorinin pratikle çarpıştığı nokta. Mantık buydu evet, hatta kişi başına düşen yasal bir metrekare standardı vardı.
Hı hı.
Eğer ailenizin yaşadığı alan bu standardın altındaysa otomatik olarak hak sahibi kabul edilip sıraya giriyordunuz. Ancak kaynaklar her zaman talepten az olduğu için bu sıralar bazen 10 yıllarca sürebiliyordu.
On yıllarca mı?
Evet ve bu uzun bekleme süreleri sistemi hantallaştıran bir bürokrasiye ve bazen de tanıdığı olanın sıranın önüne geçtiği kayırmacılık gibi sorunlara yol açabiliyordu. Üretim kapasitesiyle toplumsal talep arasındaki bu gerilim sistemin en büyük çelişkilerinden biriydi. Bu dağıtım mekanizmasının adil olup olmadığı veya daha iyi nasıl işleyebileceği konusunda düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Merak ediyoruz.
Bugünün kapitalist şehirlerine baktığımızda zengin ve yoksul mahalleleri arasındaki uçurum çok net. Bir yanda özel güvenlikli lüks siteler, diğer yanda altyapıdan yoksun gettolar.
Sovyet şehir planlaması bu mekansal ayrışmayı engelleyebildi mi? Yani bir fabrika müdürüyle bir işçi aynı apartmanda komşu olabilir miydi?
Hedef tam olarak buydu ve büyük ölçüde de başarıldı. Mikro rayon yani mikro bölge adı verilen mahalleler tasarlanırken sınıfsal bir ayrışma olmaması temel prensipti.
Yani bu bilinçli bir tercihti.
Kesinlikle. Bir genel müdür ile bir kaynak işçisi pekala aynı apartman bloğunda, hatta yan yana dairelerde yaşayabilirdi. Çocukları aynı okula gider, aynı parkta oynar, hastalandıklarında aynı polikliniğe başvururlardı.
Vay be.
Okullar, parklar, hastaneler herkes için aynı standarttaydı. Bu, sınıfsız toplum idealinin şehrin betonuna ve planlarına somut olarak yansıtılması çabasıydı.
Kaynaklarda sosyal kondansatör diye bir kavram geçiyor. Kulağa bir bilim kurgu romanından fırlamış gibi geliyor. Bu ne demek? Mimarlar binaları kullanarak toplum mu mühendislemeye çalışıyorlardı? Tam olarak bunu yapmaya çalışıyorlardı. Fikir şuydu. Binalar sadece içinde uyuduğumuz kutular değildir. Binalar insan ilişkilerini şekillendiren, teşvik eden veya engelleyen bir araç olabilir.
Nasıl yani? Ortak kullanıma açık bahçeler vardı.
Yani bireysel alanı azaltıp ortak alanı çoğaltmak.
Aynen. Amaç, insanları özel dairelerinin yalnızlığından çıkarıp ortak alanlarda sürekli bir etkileşim içine sokmak ve bu yolla kolektif bir bilinç, bir komşuluk ve dayanışma ruhu yaratmaktı. Komşusunu bile tanımayan modern kent bireyine karşı bir panzehir gibi düşünülmüştü.
Anlıyorum. Herkes için barınma hakkı, mekansal eşitlik, toplumsallaştırılmış hizmetler. Bunlar projenin artıları. Peki madalyonun diğer yüzünde ne var? Bu kadar devasa bir sistemin çöküşüne yol açan temel sorunlar kaynaklara göre nelerdi?
Hiçbir sistem çelişkisiz değildir ve Sovyet deneyi de bunun bir istisnası değil. Kaynaklar üç temel sorunun altını çiziyor. Birincisi, senin de başta değindiğin gibi standartlaşmanın boğuculuğu.
Evet, o kutu gibi evler meselesi.
Aynen. Hızlı ve ucuz üretim hedefi şehirleri mimari olarak birbirinin kopyası haline getirdi. Moskova'daki bir mahalleyle Sibirya'daki bir mahalle arasında neredeyse hiçbir fark kalmamıştı. Verimlilik, estetik çeşitliliğini ve yerel kimliği adeta yutmuştu.
Sovyet sinemasının kült filmlerinden Kaderin Cilvesi de tam olarak bu konuyu hicvediyormuş sanırım.
Mükemmel bir örnek ve durumun en iyi özeti. Filmde ana karakter Moskova'da sarhoş olup yanlışlıkla o zamanki Leningrad'da giden bir uçağa biner.
Hadi canım.
İndiğinde bir taksiye atlar ve kendi ev adresini verir. O şehirde de birebir aynı isimde bir sokak, aynı tipte bir bina ve aynı kapı numarası vardır.
Yok artık.
Dur, daha bitmedi. Cebindeki anahtar bile o dairenin kapısını açar, içeri girer ve orayı kendi evi sanır.
Bu, sistemin yarattığı tek düzeliliğin ve mekansal aynılığın insan psikolojisi üzerindeki etkisine dair parlak ve mizahi bir eleştiridir.
Gerçekten inanılmaz bir sahne olmalı. Peki ikinci temel sorun neydi?
İkincisi, bakım ve onarım sorunları. Kiralar sembolik olduğu için binaların bakımı ve onarımı için yerel düzeyde yeterli fon birikmiyordu.
Para yok yani ortada.
Aynen, her şey merkezi bütçeden gelen paraya bağlıydı ve o kaynak da her zaman yeterli olmuyordu. Bu durum zamanla binaların hızla yıpranmasına, asansörlerin bozulmasına, çatıların akmasına ve genel bir altyapı çöküşüne yol açtı. Mülkiyet kolektif olunca bakım sorumluluğu da bir nevi ortada kalıyordu.
Ve üçüncüsü de sanırım daha önce bahsettiğimiz bürokrasi meselesi.
Evet, bürokratik tıkanma, piyasayı denklemden çıkardığınızda dağıtımı yapacak devasa bir devlet aygıtı kurmanız gerekir. Bu aygıt da zamanla hantallaşmaya, yavaş işlemeye ve yolsuzluğa açık hale gelmeye mahkumdur.
Kaçınılmaz bir son gibi.
Adil olması gereken konut sırası bazen bürokratik labirentlerde kaybolup gidiyordu.
Özetleyecek olursak Sovyet konut sistemi barınmayı bir piyasa metası olmaktan çıkarıp kamusal bir hizmete dönüştürme yolundaki en büyük tarihsel girişim.
Evet, en kapsamlısı.
Tüm devasa sorunlarına ve sonunda başarısız olmasına rağmen kar amacı ortadan kaldırıldığında bütün bir toplumun çok kısa bir sürede ev sahibi yapılabileceğini de kanıtlamış bir deney.
Kesinlikle ve bugün dünyanın dört bir yanındaki metropollerde yaşanan devasa kira krizlerine, evsizlik sorununa, soylulaştırmaya baktığımızda bize çok önemli bir şeyi hatırlatıyor. Barınma sorunu sadece daha fazla bina inşa etme meselesi değil.
Değil, evet.
Temelde bu binalara ve üzerinde yükseldikleri topraklara kimin sahip olduğuyla ilgili bir mülkiyet ve bölüşüm meselesidir. O zaman bu derinlemesine incelemeyi kaynakların sonunda sorduğu o can alıcı soruyla bitirelim. Bir evin değeri bankanın ona biçtiği piyasa fiyatı mıdır yoksa içinde yaşayan bir ailenin onurlu bir yaşam sürme hakkı mı? Eğer bu analizden keyif aldıysanız lütfen Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Sonuna kadar bizimle kaldığınız için çok teşekkür ederiz. Bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşması için bu videoyu çevrenizle paylaşmanızı da rica ediyoruz. Ve size üzerinde düşüneceğiniz bir son soru bırakalım. Geleceğin şehirlerini tasarlarken, Sovyet deneyiminin herkes için barınma hedefini, bugünün teknolojik, ekolojik ve estetik olanaklarıyla birleştiren yeni bir model yaratabilir miyiz? Yoksa barınma her zaman birilerinin kârı için başkalarının mahrum bırakıldığı bir alan olmaya mahkum mu?